Selam dostum, bu videoyu izlerken ah demeyin. Aynen, bu bir meydan okuma. Ah dersen kaybedersin. Ve kurallar basit. Videodan çıkarsan, videoyu ileri sararsan, videoyu hızlandırırsan, otomatikmen kaybedersin. Bu meydan okumada kolay, orta ve zor zorluklar var. Şimdi meydan okumaya geçeceğiz. Ama ondan önce, en sevdiğin yemeği seç ve o yemek ne yapmanı istiyorsa onu yap, yaparsan o yemek senin olacak. Sarma seçtiysen abone ol, senin olsun. Pilav üstü kuru seçtiysen like at, senin olsun. Kebap seçtiysen hepsini yap, kebap senin olsun. En sevdiğiniz yemeği yorumlara yazın. O zaman şimdi meydan okuma başlıyor. Ah dememeye çalışın ve ayrıca videoyu izlerken canınız da acıyabilir. üç, iki, bir.
Sorry.
Canın acıdı veya ah dedin mi? Yorumlara yaz.